Ekranda yansıyan son dakika gelişmesinin detaylarını dinleyeceğiz. Osimhen'de son durum ne? Bunu öğrenmeye çalışacağız. Fenerbahçe deyince Türk futbolunda akla gelen isimlerden biri yanımda. Zafer Tüzün. O hal böyle olunca Fenerbahçe'deki detayları da bakacağız. Trabzonspor'da yeni sezon yapılanması ile birlikte ayağı yere sağlam basan transferler ve e, en azından transfer politikası güdülüyor. Bunları da masaya yatıracağız ama ilk olarak kameralarımızı bir Avusturya'ya çevirelim. Beşiktaş malum yeni sezon hazırlıklarını bu noktada gerçekleştirirken ekranda Kyle Walker-Peters ile ilgili sıcak gelişmeler var. Hem bu sıcak gelişmeyle ilgili hem de Avusturya kampındaki son detaylarla ilgili bilgiler arkadaşımız Furkan Yıldız'da. Furkan'dan detayları almak üzere sözü kendisine bırakalım. Furkan, kolay gelsin, söz sende.
Burak Ölmez, çok teşekkür ederim Avusturya'dan. Mutlu günler, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Siyah beyazların Avusturya kampında artık yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. E, siyah beyazlarla ilgili elbette günün en flash gelişmesi Kyle Walker-Peters haberi. E, Beşiktaş Kyle Walker Kyle Walker-Peters transferinden vazgeçtiğini resmen açıkladı. Bunun elbette perde arkasını aktarmak gerekirse aslında İngiliz oyuncuyla siyah beyazlar her konuda anlaşmaya varmıştı. Resmi hesaplardan da Beşiktaş Kulübü artık İngiliz oyuncunun transfer görüşmelerini tamamlamak için çarşamba günü İstanbul'a gelmesinin planlandığını duyurmuştu. Kyle Walker-Peters sürecini aslında şöyle özetleyebilirim. İlk etapta İngiliz oyuncunun pazartesi günü İstanbul'a gelmesi planlanıyordu. Fakat sonrasında Kyle Walker-Peters ailevi sebeplerden dolayı iki gün süre talebinde bulunmuştu Beşiktaş Kulübü'nden ve bu süre bu süreç iki gün daha uzadı. Çarşamba günü sonrasında az önce ifade ettiğim gibi Beşiktaş Kulübü'nün yapmış olduğu paylaşımda oyuncunun çarşamba günü İstanbul'a geleceği bildirilmişti. Fakat Kyle Walker-Peters'ın devamında tekrar yine aynı sebeplerden, ailevi sebeplerden dolayı bir kez daha iki gün ek süre talebinde bulunması sonrası Beşiktaş Kulübü de görüşmelerin ertelendiğini açıklamıştı. Bugün bir kez daha Kyle Walker-Peters cephesinden yine ailevi sebeplerden dolayı e, ek süre talebi gelmesiyle beraber artık Beşiktaş bu transferden e, vazgeçtiğini resmi olarak açıklamış e, oldu. E, biraz aslında Osayi Samuel sürecine benzer bir süreç yaşamış oldu e, Beşiktaş Kulübü. Bu transfer döneminde sağ bek için e, iki isimle yapmış olduğu görüşmelerde e, olumlu sonuç alamadı siyah beyazlar. Bright Osayi Samuel'de de yine e, Beşiktaş Kulübü oyuncuyla her konuda anlaşmaya varmasına rağmen artık Osayi Samuel'in İstanbul'a geliş süreci planlanmışken sonrasında oyuncu cephesinden gelen ek taleplerle beraber Beşiktaş o transferden de vazgeçmişti. Bright Osayi Samuel ve Kyle Walker-Peters defterlerinin Beşiktaş için artık kapandığını söylemem gerekiyor. Peki Bundan sonra sağ bekte ne olacak? Beşiktaş'ın sağ bekteki planlaması ne olacak? Ee, öncelikle artık buradaki kampın bitmesini beklemek gerekiyor. Beşiktaş'ın hem sağ bek hem de e, sol kanat takviyeleri için biraz e, İstanbul etabını beklemek gerekecek. E, sağ bek için Beşiktaş'ın yeni sağ bek gündemi için de e, daha önce Bright Osayi Samuel ve Kyle Walker-Peters e, isimlerinde olduğu gibi sanki biraz daha yine bonservisi elinde bulunan isimlere Beşiktaş'ın e, yönelme ihtimali daha yüksek görünüyor en azından şu saat itibariyle. E, fakat Kyle Walker-Peters e, sürecinin olumsuz e, sonuçlanması elbette biraz e, kadro planlaması anlamında e, tırnak içerisinde moralleri bozduğunu söylemem gerekiyor. E, teknik ekibin çok istediği bir oyuncuydu Kyle Walker-Peters. Şu an bonservisi elinde e, olan, belki de e, Avrupa transfer piyasasının da şu an için gözde sağ beklerinden birisiydi İngiliz oyuncu ama e, Beşiktaş oyuncuyla her konuda anlaşmaya varmasına rağmen e, oyuncu cephesinden üç kez erteleme talebi, İstanbul'a gelişiyle ilgili erteleme talebi e, gelmesi üstüne siyah beyazlar bu transferden resmi olarak vazgeçtiğini açıkladı ve artık yeni sağ bek için de e, siyah beyazlar transfer planlamasındaki çalışmalarını sürdürüyor olacak. Sol kanat ve sağ bek takviyeleri için Beşiktaş'ta artık Avusturya kampının tamamlanmasını ve önümüzdeki hafta itibarıyla biraz daha hareketliliğin tekrar başlamasını bekliyoruz. Artık Shakhtar maçı var. Çok yüksek ihtimalle rakip Shakhtar olacak. yirmi dört Temmuz'da bu dakika itibarıyla zaten takıma yeni katılacak olan isimlerin Shakhtar maçına yetişmesi ve forma giymesi de çok kolay görünmüyor. Şu an için görünen en azından biraz yorum olacak belki ama Beşiktaş'ın Shakhtar maçına mevcut kadroyla çıkma ihtimali çok yüksek görünüyor. Bugün kampta son hazırlık maçı var. Dördüncü hazırlık maçını Slovakya ekibi Petržalka ile oynayacak siyah beyazlar ve yarın öğle saatlerinde İstanbul'a dönüşünü gerçekleştirecek Beşiktaş kafilesi. Shakhtar maçının hazırlıkları ise artık Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde devam ediyor olacak. Kampta öne çıkan isimler var. Biraz o isimlerle ilgili de eğer bilgi vermem gerekirse geride kalan yaklaşık on dört günlük süreçte Beşiktaş kampında Ee, özellikle e, kiralıktan dönen isimler e, Kartal Kayra Yılmaz ve Demir Ege Tıknaz ki dün e, mağlup olunan Wolfsberger maçında da Beşiktaş'ın gollerini atmışlardı. Kartal'ın e, frikikten kaydettiği gol gerçekten e, muazzam bir goldü. Bu iki ismin kamptaki performansı Solskjaer'in yüzünü e, güldürüyor. Yeni sezon kadro planlamasında hem e, Demir Ege hem de Kartal Kayra Yılmaz'a Solskjaer'in e, rotasyonda şans tanımasını e, bekliyoruz. Açıkçası orta sahada yolların ayrılmasının planlandığı çok fazla oyuncu var. El Musrati, Jean Onana ve Amir Hadžiahmetović Beşiktaş'ın yeni sezon kadro planlamasında olmayan isimler. E, Bu arada bugün e, yurt dışı kaynaklı düşen bir haber vardı. El Musrati konusunda oyuncunun kamptan ayrıldığı ve e, Suudi kulüpleriyle transfer görüşmeleri yaptığı. E, Bu e, haberin doğru olmadığını aktaralım. E, El Musrati e, Beşiktaş'ın Avusturya kampında bulunmaya devam ediyor. Yarın takımla beraber İstanbul'a dönmesini bekliyoruz ama Beşiktaş'ın yeni sezon kadro planlamasında yok. Artık onun da kısa süre içerisinde e, ayrılık noktasında e, gelişmelerinin yaşanmasını bekliyoruz. E, bugün son hazırlık maçı, yarın İstanbul'a dönüş ve yirmi dört Temmuz'daki e, artık ilk resmi maç için Beşiktaş'ta e, transfer konusunda bugün Peters e, sürecindeki e, gelişme bu şekildeydi. Fakat bundan sonraki süreçte hem sağ bek hem de sol kanat noktasında özellikle yeni hafta itibariyle Beşiktaş'ta tekrar hareketlerin yaşanmasını bekliyoruz. Bright Osayi Samuel sürecinden sonra Beşiktaş sağ bek bölgesi için Kyle Walker-Peters transferinde de oyuncunun yine ek talepleri sürekli olarak tarihi ertelenmesi sebebiyle bu transferden resmi olarak vazgeçtiğini açıklamış oldu. Biz Avusturya kampından yansıyanları bu ekranlarda paylaşmaya devam ediyor olacağız. Siyah beyazların bundan sonraki süreçte transfer gündemine dair de yine tüm detaylar, tüm bilgiler A Spor'da olmaya devam edecek diyelim. Şimdilik bir virgül koyalım ve sözü Avusturya'dan tekrar İstanbul'a bırakalım. Burak Ölmez.
Furkan, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. A'dan Z'ye her konuyu bizlerle paylaşmış oldu. Şimdi Beşiktaş, özellikle Furkan'ın da altını çizdiği gibi iki sağ bek bölgesine isim vardı. Sağ bek bölgesi için iki önemli isim vardı. Birisi Osayi Samuel, diğeri de Kyle Walker-Peters. Özellikle Osayi Samuel için gün sayıyordu siyah beyazlar. El sıkışılmıştı fakat neredeyse uçağa bineceği noktada babasının ekstra taleplerinden dolayı bu transferden vazgeçilmişti. Hatta daha sonrasında iddia oydu ki babası tekrar Sayın Başkan Serdal Adalı'yı aradı ama Serdal Adalı'nın artık bu transferin için en azından telefonu kapattığı yönünde iddialar vardı. Onun ardından daha iyi seviyede olarak gözlemlenen Kyle Walker-Peters hamlesi gelmişti. Siyah beyazlar bu isim için de gün sayıyordu fakat özellikle oyuncunun ailevi sebeplerden dolayı birden fazla kez erteleme talebi vardı. Bu erteleme taleplerinin her birine Beşiktaş olumlu dönüş yaptı fakat artık gelinen son noktada ek bir izin daha isteyince Beşiktaş bu transferde de masadan kalktığını gördük. Şu bir gerçek, Serdal Başkan en azından e, inisiyatif anlamında bir sınırı olduğunu herkese gösteriyor ve bu sınırın da e, süresi bir hayli dar ve kısıtlı. Evet. E, her şeyden önce Beşiktaş'ın çıkarlarını koruyor çünkü neden bunu ifade ediyorum? Az bir zaman kaldı. yirmi beşinde eleme maçı var Beşiktaş'ın ve o az zaman içerisinde e, Beşiktaş'ın kadrosunu hazırlaması lazım.